Şimdi videoya başlayalım.
Tamam anne, dur hemen sütümü içiyorum.
Tamam anne.
Ay dur, emziğimi çıkartmadım ya.
Evet, temizini çıkartmadım. Şuraya koyacağım.
Çaylar da çok güzel değil mi Ahmet? Evet hanım, çok güzel yapmışsın. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Anne çilekli çilek.
Benim de şu sim kalmıştı.
Anne çilekli ekmek çok güzel
Efendim. Ne oldu Ahmetciğim?
Anne.
olmuş.
Tamam.
Anne bu nasıl bir hayat ya? Sütümü bitirmeye çalışıyorum, bitirmeye çalışıyorum ama bir türlü bitmiyor. Sanki yeniden geliyor.
Ya Allah aşkına.
Kızım belki bazen senin çocukların ağızları birazcık küçük olduğu için bazen yavaş yavaş içebiliyorsunuz.
Bitti.
Anne ben değilmişim. Ben buradan inemiyorum.
Çocuklar.
Ben biliyorum.
Ama durun, salatayı da yemediniz.
Doğru. Doğru. Birazcık yedim.
Kaşık getireyim.
Evet bence de.
Hemen getiriyorum çocuklar. İki tane kaşıkla idare edersiniz değil mi?
Evet.
Çocuklar böyle nyam nyam yersiniz.
Anne bu kepçe.
Anne kepçeyle mi yiyecek?
Ama başka bir şey bulamadım.
Neyse. Çok çok almış oluyoruz.
Tam ben diyeceğim. Ver şunu.
Ben yiyeceğim. <gasps> Salatayı düşürdün.
Ha, hepsini ben yedim biliyorum.
Tamam.
Ya.
Çocuklar şimdi toplayalım. Birazdan videoya başlarız.
Tamam.
Emziklerinizi takın.
Hani kamera nerede?
Ha, kamera buradaymış.
Kamerayı oraya bıraktım. Çocuklar bekleyin ya.
Hani kamerayı ben tutabilir miyim lütfen?
Hayır, ben tutacağım.
Ya ilk önce ben dedim.
Mahmut gel indirelim seni.
Evet dedi.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Çocuklar durun, ben şunları da toplayayım.
Anne videodayız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda çok işim var. Kızım sen anlat ne yapacağımızı.
Oha, kızmadı. Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün... Ay babam. Sizlerle birlikte Luna Park'a gidiyoruz.
Gel hanım, ben sana yardım edeyim. Olur.
Dur.
Kamera bilmiyorum.
Ya ver şunu.
Tamam. Çocuklar durun, kavga etmeyin.
Ver. Ver.
Tamam.
Hayır.
Tamam. Onu
Limonata geldi.
Ya, tamam.
Mama çok gıcıksın.
Sensin gıcık.
altta bir tane daha kamera var. Onu da sana veririz Çilek. Tamam mı? Tartışmayın yeter.
Başka yerleri çekmek için.
Çocuklar. Tamam.
Ama bu gerçekten çekiyor.
Tamam. Tamam çocuklar, oturun siz. Oturun siz, annenize yardım edelim.
Mahmut sen gibi gıcıklığa kalmadım.
Ya öf ya, yeter artık anne. Çilek bana sizin gibi gıcıklığa kalmadım diyor.
Ne oldu oğlum?
Kızım.
Efendim anne.
Bir, şu bardağı ver. İki de uslu uslu oynayın. Sen aşağıda kamera veririz, mavi ya da pembe istediğini alırsın.
Anne ben tripod kullanmayacağım.
Tamam, tripodu da aşağı götürürüz.
Anne ben başka yerliği çekmek için kamera alacağım.
Ama bu bizim hepimizi çeken bir.
Tamam.
Neyse arkadaşlar şimdi kavga iş.
Ya of Mahmut. Niye bana sürekli böyle yapıyorsunuz?
Neyse evet arkadaşlar size kavgayı boğmayalım. Anne o zaman videoya hemen geçelim.
Çocuklar ben daha masayı topluyorum. Siz oturun. Biz Ahmet'le beraber masayı toplayalım hemen. Tamam ben canım. Yardım edeyim sen. Hiç çok güzel ellerini yorma. Tamam. Gel bak şuraya koyalım. Bardaklar buraya koyulacak. Tamam. Tabaklar nereydi? Buraya. Tamam. Gel. Tamam geliyorum. Bardakları ben tutayım. Sen de tabağı tut. Tamam.
Arkadaşlar biz sofrayı topladık geldik.
Geç bakalım kızım.
Şimdi gidiyoruz.
Evet. Tamam gidelim. Çocuklar gelin.
Bir yudum alacağım.
O benim içeceğimde de neyse.
Ama şeyden de bir yudum.
Anne.
Bak işte.
Arkadaşlar çilek de tutturdu. Kırmızı neden yok? Kırmızı yok. Neden yok? Neden yok? Dedi.
Ya anne beni arkadaşları niye ispiyonluyorsun?
Anne vereyim hemen.
Tamamdır.
Arkadaşlar bunlar bir anlatmak bilmiyor. Ben şimdi anlatayım. Prenses çileğiniz. Evet. Luna Park'a bildiğiniz gibi işte gidiyoruz.
Evet.
Şu kamerayı almak için ne kadar uğraştım ya. Kırmızısını bulamadım.
Ya hadi anne gideyim. Evet arkadaşlar biz sizi çok tutmayacağız.
Hayır.
Hadi gelip girelim.
Çocuklar emziklerini çıkartın sonra düşürürsünüz, kaybedersiniz falan olur.
Tamam.
Sonra ben hiç almaya uğraşamam.
Şimdi arkadaşlar biz sizi çok tutmayalım. Biz hemen gidip geliyoruz.
Gamze. Arkadaşlar geldik, Ahmet de başımı şiştirdi.
Arkadaşlar.
Anne, ay bu da hayvan hayranlığıymış çıkar mı?
Yok çıkmaz. Çünkü burayı çok nadiren giriyorlar.
Abi biz bilet alabilir miyiz?
Ben abi miyim sence?
Ne yapayım, saçın öyle bir erkeğe benziyor ki. Ne yapayım ya, çok erkeğe benziyorsun.
Tamam. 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 Hadi yallah yallah.
Bana ne yolla diyorsun ya?
Hadi.
Baba bilet almayacak mıyız?
Yok biz bile telefondan aldık artık.
Şimdi patlamış mısır alalım mı?
Evet.
Evet.
Ama anne ben şekerden istiyorum. Ben patlamış mısır istemiyorum.
Tamam. Dondurma.
Ay, hamburger var.
Şimdi ben bir tane şey patlamış mısır ve dondurma alayım.
Ya.
İçecek alayım. Tamam. Şöyle. Tamam.
Anne ben içecek istiyorum.
Tamam.
Bak şuradaki.
Tamam, ben de istiyordum zaten. Ben bir tane kendime içecek alayım. Kızım bekle.
Anne ben de bir tane patlamış. Ben bir tane lollipop bir içecek.
Anne ben mavi istemiyorum bunu.
Ben bu gökkuşağı.
Hayır, bunu ona ver. Ben başka istiyorum.
Mavi de güzel.
Tamam, bana pembe uyar.
Anne ben hem içecek hem de hamburger istiyorum.
Kızım. Kamerayı bırakalım.
Anne niye kamerayı bırakıyor?
Ben pamuk şeker istiyorum.
Ben sana şeker almak istemiyor musun?
Hayır, şeker almak istemiyorum.
İstemiyorum.
Ben sadece içecek alacağım.
Tamam.
Midem çok şey. Ya da ben de sadece içecek alacağım.
Tamam, içecek aldın zaten. Ben bir şey almayacağım. Ben burada durayım, sizi bekleyeyim. Benim başım falan döner. Tamam. Sonra da diğer bölmede seni gideriz, evet.
Ben kazandım, ben kazandım.
Hayır, ben kazandım.
Kızlar merhaba. Sizinle bulmuştuk. Sizinle buluşmuştuk.
Ya!
Patlamış mısır mı alabilirim?
Ya siz bizim hayranlarımızsınız. Evet, siz.
Toca Life Gamze.
Evet, Toca Life Gamze.
Biz siz bizimle buluşan ikizler miydiniz?
Evet.
Evet.
Ravza ben.
Sen
Ben de Leyla.
Ley.
Ya sen deli mi geçiyorsun? Senin adın Hira ya. Ay pardon, Hira. Şaşkınlıktan ağzım açık kaldı. O yüzden ismimi bile karıştırdım.
Ay, sen çok tatlısın.
Ya. Ay yemin ederim şu an bir kız beni seviyor. Dan dan dan. Arkadaşlar. <laughs> Ya ben seni yerim ya, çok tatlısın.
Size daha çok sevineceğinizi bir şey söyleyeyim mi?
Ya ben de seni çok sevdim.
Size çok sevineceğiniz bir şey söyleyeyim mi ikizler?
Ne söyleyeceksiniz?
Evet. Şu anda bir kayıttayız.
<gasps> Woohoo! Evet. Biz kayıttayız. Yes be! Biz de ünlü olduk değil mi?
Yani peki selam vermek ister misiniz?
Merhaba. Gel.
Ravza'ydın değil mi adın?
Hayır, benim adım Hira.
Pardon, ikisiniz ya, karıştırabilirim.
Gel Selvi. Selvi.
Selfie değil miydi?
Duy duy. Şöyle çekeyim.
Siz gerçekten erkek misiniz?
Yok.
Tamam, bu başka bir kayıtta olan bir fotoğrafmış. Neyse biz gidelim o zaman, tamam mı?
Tamam, yine bekleriz. Yine bekleriz.
Merak etmeyin, biz çıkışa doğru yine beraber kaynaşırız. Ne oluyor orada?
Hayalleriymiş geldi.
Ahmet Bey.
Kocanız Ahmet Bey.
Tövbe estağfurullah. Bir şey söylemek istiyorum. Ben pek şey olmasını sevmem.
Ahmet Bey, Ahmet Bey.
Ne oldu?
Ahmet Bey.
Allah ya of kocamı ya beni aldatırsa Allahu Ekber.
Ay, gerçekten inanmıyorum. Şu an en hayran olduklarım yanımda, inanmıyorum.
Kaçmam gerekli. Kaçamıyorum.
Ya Allah aşkına. Hayranlarımız gelmiş şurada annesi.
Neyse.
Onlar kız. Annem de ya şey yapıyor.
Neyse arkadaşlar, biz gidelim hadi. Çocuklar sularınızı için.
Bence de. Yine biz görüşürüz.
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 Biz zaten şey yapacaktık. Şuraya geleceğiz, sonra çıkışa doğru tekrar gelir.
Ama tekrar bekleriz.
Tamam. Biz gidelim o zaman. Kızım gel.
Anne şuna binelim mi?
Bineceğiz. Dur şunun görevlisi gelsin.
Ben konuştururum. Buranın görevlisi benim de. Beni çağırdınız.
Ha. Evet. Ben kızım gel. Biz kız erkeğe doğru. Tamam, ben de oğluşumla olacağım.
Ay anneyi ben kaptım, gördün mü?
Baba
Ben pembeyi binmek istiyorum. O zaman gel şöyle. Elinde kamerayla mı olacaksın? Olur.
Biz video çekiyoruz ya.
O kamera değil, fotoğraf makinesi. Ya işte ama yine de video da çekiyor.
Oğlum biz nereye oturalım?
Bu yere yeşil istiyorum.
Mavi de var.
Ya ben yeşil istiyorum.
Tamam. Tamam.
Ya da maviye bineyim ya.
Tamam gel. Gel kucağıma. Hop oğluşum benim. Çok tatlısın. Sen yerim.
Niye tövbe estağfurullah.
Tamam. Otur bakalım yanıma.
Tamam o zaman başlatıyorum.
Tamam.
Nasıl başlatalım? Şöyle.
Çok yavaş ya.
Ama çok yavaş bu. Tamam o zaman biraz hızlandıracağım.
Çok hızlı yapsanız. Çocuklar.
En hızlısı. Tamam o zaman.
Kızım kamerayı bana ver, düşürsün falan.
Ben oradan giyiyorum. Ya bu çok yavaş ama.
Hadi en hızlısını.
Woohoo!
Annem!
Iy, iğrenç. Neyse, woohoo.
Anne benim midem bulanıyor. Çok güzel oluyor. Ama en hızlısını isim şey yavaşlat.
Hızlandırın.
Hızlandırdım.
Çocuklar çıkalım mı?
Anne dur biraz daha. Zamanı bitince çıkacaksınız.
Tamam.
Bizi tanıyor musunuz?
Tanıyorum tabii ki.
Kimiz?
TOCA LİFE ailesi. İnşallah TOCA LİFE ailesi.
Yanlış cevap. Yanlış cevap.
Yanlış cevap mı?
TOCA LİFE Gamze.
Toca Life. Kanalın adını değiştirdiği için birazcık bilmeyebilir yani. Bunu hoş görelim. Tamam.
Ama eskiden TOCA LİFE ailesiydi.
Ha? Ya beni durdurmadı. Saat geçmiş, ben hala durdurmuyorum. Bak size de başlarım ama ha. Fazla kalmak için yaptınız değil mi bunu?
Yo, ne alaka? Tamam, buradan durdurabilirsiniz. Biz aşağıda kaldık. Hızlandırın.
Tamam o zaman.
Tamam, gel oğlum.
Siz bekleyin.
Oğlum gel.
Anne ben korkuyorum, nasıl ineceğim?
Gel ben seni kucağına alayım.
Tamam indir.
Oy.
Ben de sizi indireyim.
Gel bakalım.
Biz ne zaman ineceğiz? İndiriyorum. Neyse şöyle başlayayım.
Başın mı döndü kızım?
O kadar döndü ki başım.
Hadi gel Ahmet. Biz gidiyoruz. Kızlar biz yukarı gidiyoruz. Yani diğer kat.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz.
Görüşürüz, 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 görüşürüz.
Kardeşim. Ay kardeşim bak hayranlarımız geldi. Ay çok çok güzel değil mi? Annesi boş ver. Ben bir tane hamburger alayım. Tabii ki.
Arkadaşlar şu an biz çıktık ama zor kurtulduk, zor sıyırdık ya. Ay bize de ne kadar hayranlarmış ya. Hepsi benim sayemde, hepsi benim sayemde. Şu an hala bizim peşimizde koşuyor olabilirler ama işte bilmiyorum. Şuradaki kadın da bana göz göz bakıyor ha.
Burada kamera yasaktır. Hadi, hadi yallah, yallah.
Senin sesin hangi ara değişti ya?
Neyse, hadi gelin.
Arkadaşlar geldim ya.
Bu ne bilmiyorum. Bu galiba benim eski resmim. Neyse. Gelin bakalım. Oturun. Oğlum sen benim yanımda otur bak. Sana hiç kimse dokunmasın.
Anne sen de beni bugün bayağı sevdin ha.
Şimdi arkadaşlar ayıp olmasın ama kaka bölümüne geçiyoruz.
Kaka bölümü mü?
İğrenç diyebiliriz ama geçelim. Arkadaşlar geldik.
Baba beni unuttunuz.
Kızım gel. Gel bakalım benim elime otur.
Aa.
Gel kızım. Bak.
Ya baba sen.
Ama ilk oraya gideceğiz. Orayı da gezdirelim.
Oyuncak almak istiyorum.
Tamam ama çocuklar orada oyuncak yok. Burada elbise var. Elbiseler falan var, gözlükler falan var.
Tamam.
Anne oyuncak almak istiyorum.
Çocuklar bekleyin, birazcık burada oturalım yani eğlenelim. Biz buraya sıcacık havada eğlenmeye geldik. Kızım sen hangisine bineceksin? Pembe mi, mavi mi, sarı mı?
Anne.
Anne mavi.
Anne. Hayır anne ben buna binmek istemiyorum.
Tamam o zaman biz bineriz. Sen nereye bineceksin?
Tamam bineceğim. Anne hemen pembe mi? Yok yok ben burada. Anne yok ben. Neyse burada.
Miyav seç. Tamam. Şimdi buraya. Burada görevli yine yok.
Ay yetiştim yetiştim. Geldim geldim. Hadi çalıştırın.
Sizin sesiniz niye değişik?
Tamam. Ya bilmiyorum.
Ya buradaki herkesin de sesi değişik oluyor. Sen oranın görevlisi değil miydin?
Ya ben her yerin görevlisiyim.
Yo Allah'ım ya Rabbim ya
Arkadaşlar
Ya Çilek.
Resulallah ya.
eğer böyle bebek sesi çıkarsa arkada böyle bebek ağlıyor o yüzden.
Evet yani bebekli kişiler hep buraya çok geliyor böyle eğlenmek için.
Sen çok biliyorsun.
Sen çok biliyorsun.
Ama yani biraz ayıp oluyor.
Herkesin sesi de bugün değişiyor ya Allah'ım ya Rabbim.
Neyse hadi çalıştırın en hızlısı direkten.
Tamam, son gaz mı?
Evet.
Biz indireyim isterseniz.
Hayır, en hızlısı.
İyi peki. Siz bilirsiniz.
Woohoo!
Gel.
Ha sonunda geldiniz ya. O ses nereden geldi ya? Neyse hadi çalıştırın en hızlısı.
Tamam.
Çalıştırın çalıştırın.
Çalıştırmışsınız da neyse hadi başlayın. Boyumuzu ölçmeyecek misiniz? Ay ben burada kaldım.
Düştü annem.
Durdurun.
Hanımefendi hanımefendi dikkat dikkat.
Tamam.
Ha bu arada boyları ölçmeyi unuttuk.
Abi dikkat diyor.
Gelin.
Tamam. İlk benim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani maksimum boy bu kadar değil mi?
Yani maksimum boy.
Yani en az.
Yani bu yani kırmızıdan aşağısı almıyoruz.
En az değil mi? Tamam yani yükseği alıyorsunuz.
Ya duyun.
Çekilir misin Mahmut? İlk ben geçeyim.
Hayır ilk ben.
Tamam.
Bakayım. Tam şurası. Tam sen geçebilirsin. 2 santimetre uzunsun sadece.
Tam bu da kardeş de aynı boyda.
Tamam. Sen de aynı boydaysan geç.
Şimdi bana. Zaten benimki belli.
Zaten siz eşinizle aynı boydasınız.
Hı hı. Hadi başlatın. Tamam.
Düşmeyelim. Arkadaşlar çok zevkli.
Evet arkadaşlar. Müthiş.
<laughs>
Hadi inelim mi?
Tamam hanımefendi.
İnin bakalım. İn.
Hem benim yine midem bulandı.
Ya senin miden ha.
Midemiz bulanacak.
Başlayayım seni.
Hadi gelin.
Anneciğim, canım benim, bir tanem.
Neyse. Şimdi hızlı trene kim benimle binecek?
Ben! Anne lütfen ben bir tane bundan alacağım.
Çocuklar bekleyin. Lütfen oyuncak alalım, yalvarayım.
Oyuncak yok ki. Burada şey var sadece.
Hayır ben.
Ya alalım işte, alalım alalım.
Tamam. Ben ilk sen.
İlk ben.
Sonra da ben.
Kızım ben sana alayım mı? Gökkuşağı taştan almaya çalışayım istersen.
Bu ne ya?
Güzel pek bir şey çıkmadan biz oyuncak alırız size geri.
Aa, suluk çıktı.
Evet al bu suluk. Bu sana olmaz.
Suluk!
Geri koyayım.
Suluk! Anne bir dakika dur.
Aa bak uyumlu oldun.
Ay nasıl?
Ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Acaba tamam durun almayacaksınız şunu şöyle koyalım. Dur anne.
Kızım ben sana gökkuşağı tacı vereyim mi?
Aldım. Bu benim.
Ya iki tane suluk.
Bu da senin.
Hayır, ben bunu istemiyorum.
Ben bunu istiyorum.
Ya
Al kızım bak gökkuşağı taç aldım sana. Pardon kızımı alabilir miyim? Bu benim kızım.
Anne şuluk ne güzel değil mi? Evet.
bunu istemiyoruz.
Evet tatlım. Hadi gelin. Hadi gidelim.
Anne hayır hayır.
İyi günler.
Anne ben de bir tane yapmak istiyorum.
İyi günler.
Bu çok yaptı <laughs> bu.
Sen ya. Evet. Mahmut sen yapma, tamam mı?
Sana şunu aldım.
Hayır. Ben bunu istemiyorum. Geliyor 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 geldi.
Ne istiyordun?
Bu değil de şunu istiyordum. Bak bu çok güzel görünüyor. Baba bir dakika.
Çok büyük olmadı mı?
Biraz büyük oldu da değer.
Tamam, tamam yerine koyalım. Arkadaşlarımızı sıkıldık. Sıkıldılardır. Hadi gelin.
Hadi tamam.
Hadi gelin.
Tamam.
Anne baba dur.
Ne oldu?
Baba tacımız orada kaldı.
Ne oldu?
O alıyor da ben mi alamıyorum?
Evet.
Bu arada senin ne güzel sülük.
Aa, bedavaya bilet gelmiş.
Tamam kızım, tamam. Hadi hadi. Çocuk arkadaşlar artık sıkıldı.
Geliyorum. Geliyoruz, geliyoruz baba.
İsterseniz burada kayabilirsiniz.
Ay ne güzel. Ben şu tarafa gideceğim.
Bunun için bir gökkuşağı bileti lazım.
Ay çok güzel. Gökkuşağı bileti kaç kişilik oluyor?
Böyle bir tay.
Bir tane 4 kişiye yeter.
Anne o zaman anne çok şanslıyım baksana. Anne.
Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi doyasıyla kayabilirsiniz.
Aa, merhaba arkadaş olalım mı?
Çok
Benim adım.
arkadaş olalım mı? Ne? Anne.
Tamam oğlum, biz burada bekleyelim.
Merhaba, ben de arkadaş olalım. Ay merhaba.
Ya bu çok güzel bir deniz kabuğuymuş.
<laughs>
Vay canına. Şuna bak.
Çok güzel değil mi?
Bu çok güzel.
Evet, bu arada sormayı unuttum. Senin adın neydi? Aa, asıl senin adın ne?
Ya ben bunu istemiyorum artık.
Ha, benim adım
Kamerayı koydum.
Mahmut benim adım. Ne güzel ismi varmış. Peki senin adın ne?
Kızım, kızım.
Benim adım da Çilek.
Kızım şeyleri de topla.
Ya, tövbe estağfurullah. Benim adım da Ahmet.
Kızım. Aa baba.
Sen kız değil misin?
Ya ne alakası var?
Oo, benimle aynı ismi lazım. Çak bakalım.
Aa, merhaba. Siz annesi misiniz?
Evet, ben de Ahmet'im.
Tamam.
Kızım gel bak, bunları toplayalım. Gel beraber yazlık evimize koyarız.
Ay buraya koyunca bir gizem çıkıyor.
Yok, çıkmaz.
Yo öyle bir şey değil.
Hadi gel.
Anne bak burada da var.
Evet, çok güzel.
Anne bunlar benim.
Tamam senin.
Bunlar benim.
Yazlık evimize koyarız değil mi?
Evet bahçemize koyarız.
Ahmet gel. Tamam kanka.
Kanka oldular iki ayırıyor. Neyse.
Kanka yemin edeyim çok güzel değil mi lan?
Anne şu oyuncak çok güzel. Bunlar satılık mı?
Bunu şey arkadaşından izin al. Ahmet'ten yani.
Ahmet bunu oynayabilir miyim? Oyna.
Şey onu alabilir mi?
Oynanma.
Dur. Tamam geldik. Azıcık bir sakatlık oldu da.
<laughs> Tamam.
Alabilirim. Benim de böyle bir oyuncağım var. Şöyle bir oyuncağım. Bak sana verdiğime şükret, tamam mı?
Ya değiştirsek mi? Yok yok ben bunu istiyorum.
Çocuklar hadi gel, biz arkadaşları bekletmeyelim, gidelim.
Anne anne. Anne şuradaki kabuğu unutmuşsun.
Sonra alırız. Tamam mı? Çıkışa doğru. Hadi gel.
Tamam o zaman.
Hadi gel Mahmut. Oğluşum gel. Muah, kurban oldum.
Anne Allah aşkına utanıyorum arkadaşım
Çok
Bunu
yanında.
tatlısın.
alacağım ama.
Kanka görüşürüz. Görüşürüz kanka.
Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar ben kabukları cebime koydum da ama buna elimde alacağım.
Tamam.
Bu sığmadı.
Sen gider misin? Biz gidiyoruz da.
Anne ya kaba davranma.
Tamam, davranmıyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz Mahmut. Görüşürüz Ahmet. Arkadaş olduğumuza sevindim bu arada. Anne hızlı trene binelim.
Ama buradaki görevli biziz.
Merhaba, ben buranın sahibiyim.
Tamam, yalan söylemiş olabiliriz.
Evet, çok yalan söyleyiz. Biz çok yalan.
Çok yalan söyleyiz. Tövbe. Çilek nerede anne?
Biz buranın görevlisiyiz. Sakın beni tanıdık davranmayın. Sakın. Hayır, hayır, ben hiç ahtapot değilim. Tamam mı? Ben ahtapot hiç değilim.
Anne bu ahtapot tatile benziyor.
Tamam. Hiç ahtapot değilim.
Tamam adam. Adam uzatmayak, tamam mı? Hadi binelim.
Tamam. Hadi binin. Oturun bakalım.
Kim ben? Oğlum başlatma.
Anne gel.
Kim? Pembeye sen mi oturacaksın?
Evet.
Şimdi birazdan bekleyin. Suyu birazcık orta şeyler. Şimdi gelecek birazdan. Hemen hoppa hoppa hemen oturun bakalım.
Aa, dur dur. Amca şunu tutabilir misin?
Tabii tabii ki.
Hayır bir, iki.
En hızlısı mı?
Hayır en hızlısı tamam.
Woohoo!
Arkadaşlar kamera bende olduğu için bizi gösteriyor sadece. Yo.
Aynen Çilek, sende kamera mı var?
Yo. Bende kamera var. Şaka yaptım.
Arkadaşlar şu anda sadece Mahmut'u izleyebiliyorsunuz. Woohoo! Woohoo!
Tamam yeter ya, borcunuzu ödemediniz herhalde.
Gel kızım. Biz neredeyiz?
Başlatıp öğreniriz.
Ah, geldik sonunda ya. Gel. Gel.
Arkadaşlar bu arada bu Luna Park videosunu sevdiyseniz şu artı buton tuşunu bir çökertin bakalım.
Zil tuşunu da. Tamam gelin çocuklar, şimdi son bölüme geçelim.
Kanka beni hiç unutma, tamam mı? Günlüğün varsa günlüğüne yaz. Tamam lan.
Şimdi de. Arkadaşlar şimdi son en sevdiğim bölüme gidelim.
Uzaylı bölümü.
Arkadaşlar burada yemek falan yeriz. Şimdi burada fotoğraf çekiniyoruz. Bu çok güzel bir yer arkadaşlar. Başınız dönebilir.
İyiyim.
Evet. Bunlara da baktık olmuş olduk. Evet. Bunlara da bakmış olduk.
Siz mi bakıyorsunuz? Hadi başlatın.
Evet.
En hızlısı dekten olsun.
Musa abi ben bunu karşıdan aldırayım mı? Boy ölçecektik ilk önce. Aldır aldır. Tamam aldırayım.
Bizim boyumuz 1.70, çocuklarımın kaçtı unuttum ama burayı geçiyor.
Geçiyor. Geçiyor. Tamam. İkizler aynı boyda mı?
Evet.
O yüzden bir tanesini yapsam yeterli. Sonuçta ya Allah aşkına ya yap ya şu.
Tamam oldu. Değil mi?
Tövbe tövbe.
Neyse arkadaşlar, kamerayı bana ver oğlum. Tamam. Bu arada arkadaşlar ekran bulunabilir.
2, 3.
Çünkü bazen benim görüş...
Başlatalım artık.
Tamam, ekran bulunabilir yalnız. Woohoo! Arkadaşlar birazcık başım dönüyor. Ekran bulanıyor değil mi?
Evet. Ay, ay.
Ay bu çok başı döndürdü. Hadi.
Arkadaşlar biz bu videoyu çok fazla...
Hayır anne, fotoğraf almadı.
Aman boş ver, sonra alırız. Arkadaşlar burada yemekhane var. Biz doyduğumuz için girmeyeceğiz. Ve son yere gidiyoruz. Hadi oturalım mı?
Ay ben de buraya binmek istemiyorum. O zaman sen gel.
Tamam.
Tamam binelim.
Tamam.
Görevli benimdir.
Evet. Hadi yerlerimize geçin. Son gaz.
Arkadaşlar bu ne? Havaya uçuyoruz. Başımdan biraz.
Eyvallah. Anne! Anne! Anne çok korktum.
Fotoğrafınız da burada çıktı. Çok.
Hala fotoğraf diyor ya.
Arkadaşlar neyse, çocukların ağlaması hiç baş başa çıkamayacağım için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizi mua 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 yapıyoruz. Görüşürüz.